Basın mensubu arkadaşlarımız toplantımıza katıldığı için her şeyden önce teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, Rize'de son günlerde yaşanan çok önemli konular var. Bu konunun bir kez daha dile getirmek istiyoruz ve bu konuyu da artık çok daha net bir şekilde ortaya konması gerektiğini bir kez daha dile getirmiş oluyoruz. Bu son günlerde yaşanan olaylardan görüyoruz ki Çaykur'a darbe yapılmıştır. Çaykur'un fiili olarak karar alma yetkisi, yönetme yetkisi ellerinden alınıp bir siyasi partinin il başkanının eline geçmiştir. Bu aslında Çaykur'a yapılmış olan bir darbedir. Biz bu Çaykur'a karşı yapılmış olan darbeye her koşulda karşı koyacağımızı buradan bir kez daha kamuoyunun önünde sizlerle paylaşmış oluyoruz. A K P İl Başkanı'nın son açıklamana bakıldığında Çaykur'a darbe yapıldığını görüyoruz. İşe alımlarda Çaykur etkisiz bırakılmıştır. Oysa ki Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü Ana Statüsü'nün altıncı maddesinin ikinci bendinde Yönetim Kurulu Çaykur'un amaç ve faaliyetlerini gerçekleştirme ve yönetimiyle ilgili her türlü kararları alır denmektedir. Bu maddeye göre Çaykur'un amaç ve faaliyetlerini gerçekleştirmesi için gerekli her türlü karar Çaykur Yönetim Kurulu tarafından alınır denmektedir. Bu ifade çok açık ve nettir. Bu maddeye göre alım kararı ve yöntemi hangi yöntemlerle işe alınacağı Çaykur Genel Yönetim Kurulu tarafından yapılmalıdır. Oysa ki Çaykur adına tüm açıklamalar artık A K P İl Başkanı Sayın Yılmaz Katmer tarafından yapılmaktadır. Bu saatten sonra artık Çaykur Genel Müdürü'nün, Genel Müdür Yardımcıların ve varsa Yönetim Kurulu'nun istifa etmesi gerekmektedir. Şu anki duruma göre gereksiz yere maaş alıp Çaykur'un kaynaklarını tüketmelerine gerek yoktur. İl Başkanı'nın açıklamalarına göre alımlarda bir şekilde torpil yapmaya devam edebileceklerini de görmüş, görmüş oluyoruz, anlamış oluyoruz. Çaykur'un bu yıl yapacağı çalışan alımlarına A K P'nin gölgesi yerleşmiştir. Gölgesi düşmüştür demiyoruz, gölgesi yerleşmiştir. Bu tavırlarınızdan vazgeçip binlerce insanın işe girme ümitlerini yok etmeyin. İl Başkanı tarafından açıklanan işe başvurma koşullarında geriye dönük sigortan olmayacak. Ne anlama geliyor? Bunun hangi anlama geldiğini anlayan birisi varsa bizler de bunun açıklanmasını, bizler de bunun öğren, bizlerin tarafından da öğrenilmesini istiyoruz. Daha önce sigortası olanlar iş başvurusu yapmayacak mı? Bunun çok net olarak açıklanması gerekiyor. Ayrıca açıklamada yer alan ben Rizeliyim, müstahsilim, kura çekmek için geldim Rize'ye, gelmeyeceksin kardeşim ifadesi kullanmaktadır. Bu sözle bir zorunlu bir açıklamayı da beraberinde getiriyor. Mecburiyetten Rize dışında çalışmaya giden bir müstahsil kura çekimine katılmayacak mı?
Bu tür maddeler, bu tür açıklamalar daha şimdiden işe alımlardaki A K P gölgesini bir kez daha ortaya koymuştur. Buradan bir kez daha buradan sesleniyoruz. Binlerce insanın iş, aş ve ekmek umutlarını kendi siyasi emellerinize alet etmeyin. Zaten her yıl uygulamış olduğunuz politikalarla çay mustahsilinin, emeklileri, çalışanları, vatandaşları daha çok yoksulluğa mahkum etmektesiniz. En azından alımları kurayla yaparak, gerçi onda da bir takım şaibeler olduğu, şüpheler olduğu daha önce de konuşuluyordu. Daha çok haksızlık olmasını engelleyin. Çaykur'da yapılacak olan işe alımlar kura ile yapılmalıdır. İşe alımların kura ile yapılması için mücadele edeceğiz. Daha önce de duyurmuştuk. Bir kez daha duyuralım. Eğer işe alımlar kura ile olmazsa görevlerini yerine getirmedikleri için Çaykur Yönetim Kurulu üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Madem siyasi iradeye teslim olacaklar, bıraksınlar görevlerini, istifa etsinler, ayrılsınlar. Çaykur'a darbe yapmayı bırakın. Bırakın Çaykur'u, Çaykur'da görevli olan yöneticiler yönetsinler. Bizim bu konudaki muhatabımız Çaykur Yönetim Kurulu ve Çaykur Genel Müdürlüğü'dür. İşe alımlarla ilgili Çaykur tarafından net bir açıklama yapılmadığı sürece konuyu her ortamda sürekli olarak dile getirmeye devam edeceğiz. Bu amaçla da ilk toplantımızı çarşamba günü Kalkandere Yolbaşı mevkiinde açıklama yaparak bu konudaki basın açıklamalarını, yani meydanlardaki basın açıklamalarının standını da Kalkandere ilçemizden, Yolbaşı'ndan e, kamuoyuna paylaşmış olacağız. Ayrıca çalışanların, işte makinacıların, elektrikçilerin on ay yirmi dokuz gün çalıştırılacağını gene il başkanı açıklamış oldu. E, Çaykur'da çalışan binlerce insan var. Bunlara ne olacak? Niye bunlara karşı aynı haksızlığı yapıyorsunuz? Niye on ay yirmi dokuz gün diyorsunuz? Niye? Bunların hepsinin tek tek açıklanması gerekiyor. Biz bu konuda vermiş olduğumuz sözlerimizi, daha önce açıklamış olduğumuz konuları, mevsimlik işlerin kadroya alınması konularında tekrar tekrar gündeme getireceğiz. Çay kanunun çıkartılmasını, çayda taban fiyat uygulamasının resmi olarak kanunen ifade edilmesi konularını tekrar gündeme getireceğiz. Çay fiyatı ile ilgili olarak da bizim çay kanunu teklifinde belirttiğimiz üzere biz çayda fiyat uygulamalarının çayla ilgili bileşenlerin görüşü aldıktan sonra açıklayacağımızı ifade etmiştik. Kurumlardan çay fiyatı ile ilgili beklentileriyle ilgili yazılarımızı yazdık, gönderdik. Bunların hepsini toparlıyoruz. Bu hafta sonu Cuma günü de bunlardan almış, elde etmiş olduğumuz bilgileri Rize kamuoyuyla, çay müstahsillerine, çay bölgesine de bu konuları da hep birlikte paylaşmış olacağız. Teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız, sorularınızı da yanıtlamaya hazırız.